Neler gördüm neler neler geldi başım. Ölüm var, ölüm var, ölüm var. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Gittiğimiz zaman çok üzüleceksiniz.
Biz onların bendesiyiz, hem severiz.
Buraya İbrahim Tatlıses geldi. Ulan nasıl geldi? Nasıl? Nasıl? Bir tek dileğim var, mutlu yeter.
İşte İmparator, işte İbo Show.
Çok muhteşem bir kalbi var. Onlar istediği kadar atsınlar, çamur atsınlar. O İbrahim Tatlıses ayakta kalacak hep.
Duyguları öyle içten, sözleri öyle samimiydi ki tam 19 yıl boyunca kalpten kalbe köprüler kurdu İbrahim Tatlıses.
Her gittiğim yerde İbo Show ne zaman başlıyor? İbo Show ne zaman başlıyor? Ama başladı.
Pazar gecelerini yıldızlar geçidine dönüştüren serüven 90'lı yıllarda başladı. İmparator Türkiye'nin en iyi seslerini evlerimize misafir ederken İbo Show'la ekranlarda canlı canlı müzik şöleni yaşattı.
Hani İsmail Turut ara sıra bir şarkı, onun bir türküsü var diyor ya. Erzurum'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Diyorum ki orada bir can bir cana kıyılsa oradaki can benim canım, ne fark eder ki? Ha burada can. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım ya.
İbrahim Tatlıses, milyonların izlediği programda tevazuyu hiç mi hiç elden bırakmadı.
Böyle şovda bir programda diyecekler ki sevgili İbrahim Tatlıses'e rahmet diliyoruz. Ben bunu biliyorum. Bildiğim gibi yaşıyorum. Bunu bilmeden yaşamak ahmaklıktır. İlla ki bir gün ölüm var. Her şeyde ben tepedeyim, en büyük benim. Hiç kimse büyük değil, hiç kimse. Ölüm var, ölüm var, ölüm var. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta.
İmparator İbo Show'da hep kendi gibi olmayı seçti.
Ben İbo'yum ya. Ben halen Urfa'daki çocukluk arkadaşlarımı
On November 19th, do something creative, and together we'll donate over $1 million to 10 organizations.
Ve büyüdüğüm Büyüdüğüm o insanlarla haz alıp, keyif alıp mutlu olan insanım. Milyonlarca zenginler var, masalarına davet ediyorlar. Almam ki onlardan zevk.
14 yaşına kadar yeni bir giysisi olmayan, açlığı, sefaleti, fakirliği iliklerine kadar hisseden İbo olarak haksızlıklara karşı geldi.
Babam ciğerciydi. Biz 8 kardeştik. Annem babam 10 kişiydik. Özüme inmeden, inime inmeden, mağarama gelmeden benim nasıl geldiğimi nereden bileceksin?
Bir de vicdanı vardı ki neşesi de, öfkesi de gözünde hep bir damla yaş olur. Ama bilir ki imparator ağlarken de yalnız değildir.
Giderdim babama ciğer alırdım. Heybem vardı eşeğin üstünde. Bir tarafa ciğeri koyardım. İki tarafı dengelesin diye bir tarafa da taş koyardım. Elimde de bir tane tahta vardı. O tahtanın ucunda çivi vardı. Çiviyle eşeğin, şimdi bilsem onu dürtükler miydim? Kıyar mıydım ona? Bilmiyordum ki. Bilmiyordum ki çocuğum, gencim. Bilmiyordum ki o hayvanın canı acıyacak. Çiviyi batırıyorum ki biraz daha süratli yürüsün diye.
Artık kavuşma vakti. Yüreği kabardıkça şarkılara sarılan imparator hasreti bitiyor. İbo Show efsanesi kaldığı yerden devam ediyor. Söz şimdi stüdyoda.
Cano. Ya bırak sazları bırak. Gel gel bir yere gel. Gel gel. Gel gel gel. İyi görünüyor mu Cano? Bir değişiklik var mı? Yok. Ben sende değişiklik görüyorum çünkü kafayı sallamışım. Unutmuş sana bak. Bazı şeyleri unutacaksın. Ama ben seni unutmadım canım. Ben beni sevenleri de unutmadım. Bana dua edenleri de unutmadım. Unutmam ben mümkün değil canım. Çünkü onlar unutulmaz. Elbisemizi onlar alır. Sabunumuzu onlar alır. Çorabımızı, ayakkabımızı onlar alır. Onlar bizi alkışladığı zaman biz para kazanırız. Onlar bize dua eder, biz ayakta yaşarız. Çünkü Allahu Teala kullarını dua için yaratmış.
Kulum ne kadar dua ederse ben onun illa ki birinin duasını kabul ederim. Yoksa ben ayakta nasıl olurum canım? Bir de Allah emretmeden canımı alamaz kimse. Bunu bileyim sen canım. Bilirsen. Ya bu canı çok akıllı sazlar. Canım sazları gördün mü bir eksik var mı? Yok. Hepsi burada. Ahmet burada, Davulcu Ahmet burada. Tarzan Mustafa burada. Sendur burada. Efendime söyleyeyim Motor Ali burada bağlama. Hele bir çal görek. Lebbeyk ya Habibi lebbeyk. Ya Motor Ali böyle mi? Bak Ahmet delilendi orada motor yaptı. Motor görelim evladım motor. Yani bağlamada çok hızlı olduğun için motor dediler. Peki Tarzan Mustafa'ya niye Tarzan demişler merak edeyim ben. Esas adım Mustafa Taşpınarlı biliyorsunuz. Daha önceki bu şovlardan tanıyorsunuz Tarzan'ımızı. Tarzan'ı görelim abi.
Bana da telden tele zıpladığım için Tarzan dediler.
Ne dediğin için?
Telden tele zıplıyorum. Hakiki Tarzan ipten ipe, ben telden tele kemanda.
9 sene önce nerede kalmıştık canım? Biliyorsun. Niye bilmiyorsun kafamı bilmiyorum diyorsun. Biliyorsun kafayı salla biliyorsun biliyorsun. Deniz Seki ve Kutsi'de kalmıştık. Aynı yerden devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek.
Tarihler 13 Mart 2011'i gösterdiğinde yıllar sürecek hasret başladı. Reyting rekorları kıran program 9 yıl önce işte bu son bölümle ekranlara ara verdi.
Sek sek, seksek mi tek tek mi hangisi diye? Tek tek basarak. Ben niye seksek dedim? Bu Deniz Seki aklıma geldiğimden bu yana bu türküyü böyle söylemeye başladım ha. Benim sevgili arkadaşım Deniz Seki geliyor.
Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden soramadım.
Çok romantik ve çok yumuşak bir şarkı gerçekten.
Çok teşekkür
Böyle gevrek dediğimiz bir şey vardır ya. Hiç seni sinirlendirmiyor, hiç kızdırmıyor.
Aşk bu imkansızdır her zaman.
Bu edebiyatıma ben var ya, Allah cezamı verecek benim ama bir türlü toparlayamıyorum ha. Yani Kutsi'yi çağıracağım, eviriyorum çeviriyorum Kutsi'yi nasıl çağırırım diye. Doktor Kutsi.
Kimseler görmeden bir anda kapımı çal. Ellere nispet buluşalım.
İmparator her zamanki gibi tarihi gecede de duygularını paylaşmak için Cano'ya döndü. Bir şeyleri hissetmişçesine dilinden dökülenler hiç unutulmamak üzere mıh gibi akıllara kazınacaktı.
Bu değerlerin kıymetini bilmezsek gittikleri zaman çok üzüleceğiz. Gittiğimiz zaman çok üzüleceksiniz.
Güneşin her doğduğu güne gün adam sensin. Yağmurum ol, rüzgara yelken, baharım gelsin. Dikenleri batan elim çabucak geçsin. Aşka küsüm, onun bana borcu çok. Aşka küsüm, onun bana borcu çok. Bir muma köle oldum, yanmayı da öğrendim. Ateş oldum, köz oldum, sönmeyi de öğrendim. Ateş oldum, köz oldum, sönmeyi de öğrendim.